Herkese merhabalar. Kulak ulemasının toplandığı güvenli limandan gözle görünen ve görünmeyen her türlü beladan azade, tarihin engin sularına demir almak üzeresiniz. Ben Kaptan Rehberiniz Hilmi Çalış. Her hafta olduğu gibi ilginç hikayelerle sizlere misafir olacağım ve eğer hazırsanız bu podcast'i dinlediğiniz cihazın sesini biraz daha açarak anlatılacakların tadını çıkarın. Efendim yeniden hoş geldiniz, sefa geldiniz. Umarım güzel bir hafta geçirmişsinizdir. Sizin daha da güzel bir hafta geçirebilmeniz için güzel bir konuk ve çok güzel bir konuyu ele almaya karar verdim. Bu hafta yine konuklu bir bölümümüz olacak. Çok değerli Arzu Ulaş bizim konuğumuz. Arzu Ulaş özellikle geçtiğimiz yıllarda tamamladığı ve önümüzdeki günlerde elimize somut olarak geçebilecek bir kitap haline gelen yüksek lisans teziyle beraber akademik camiada belli bir dikkat çekti. Zaten konuya girdiğimizde de büyük bir ihtimal başlıktan da okumuşsunuzdur. Bizi çok da heyecanlandırdı. Sadece başlıktan bile kendine has bir tez olduğunu bir şekilde belli ediyor. Öncelikle Arzu Hanım'a bir merhaba diyelim. İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Hilmi Bey.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah, keyifler yerindedir.
Çok şükür sizler de iyisinizdir inşallah.
Vallahi sesinizi duyduk, çok daha iyi olduk efendim. Özellikle sizi Kulak Uleması'nda misafir etmek benim için ayrı bir zevk. Arzu Ulaş, Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nde yüksek lisansını harika bir tezle tamamladı. İstanbul'un Osmanlı kaynaklarında belgelenmiş halleriyle yeraltı yapılarını derleyerek ve bunlar üzerine büyük bir çalışma yaparak tamamladı. O kadar güzel bir çalışma ki benim bile görmediğim yerler vardı. Büyük bir ihtimal kendisinin de bu çalışmadan önce bilmediği çok fazla yer keşfetmiştir diye tahmin ediyorum. Şimdi asıl konuya girmeden önce sizi bu yer altına iten şey neydi? Ben onu merak ediyorum biraz da.
Benim serüvenim Haliç'ten İstanbul'u izlediğiniz zaman o silüeti gravürlere, tablo, resimlere konu olmuş bu silüetin görünen güzelliğinin dışında bir de görünmeyen yeraltı yapılarıyla ilgili bir çalışmanın, bütüncül bir çalışmanın eksikliğiyle bu konuya eğilim başladı. Osmanlı dönemindeki algısı, zengin yeraltı yapılarının anlamları ve ne kadar bilinirliği, bu belgelere ne kadar işlendi. Bunlar toplumsal algısı çok dikkatimi çekti ve bir yüksek lisans tezi şeklinde bu çalışmayı ortaya koyduk.
Bu çalışmanın evet asıl somut örnekleri üzerine konuşacağız da çalışmanızda özellikle vurguladığınız bir de soyut kavramı üzerine, yani Osmanlı toplumunda insanların yeraltı anlayışı ile ilgili olarak da gözlemlerde bulunmuşsunuz.
Yine bir takım çalışmalar üzerinden ve hatta sizin söylediğiniz bir şey vardı. Bir sunumunuza ben katılmıştım. Orada yeraltı ve yeraltı şeklinde iki farklı ifade, yani biri birleşik biri ayrı yazılan ifadelerden bahsetmiştiniz. Bu konuyu biraz açarsanız benim de ilgimi çeken ve çok da keyif aldığım bir kavram oldu bu.
Sur içi olan tarihi yarımada bölgesini incelemek için öncelikle dönemin kavramsal dilini çözümlemek gerek. Bunun için kaynak çalışması yaptığımda yeraltı gerçek anlamı kavramın yerin altında bulunan kısmı ifade ediyor. Soyut anlamı ise illegal, yasa dışı, sistemin dışına itilmiş ve gizli anlamlarını ifade ediyor. Osmanlı gerek edebi metinlerde gerek arşiv belgesinde bu kavram Arapça kökenli tahtel arz şeklinde ifade ediliyor. Farsça kökenli de ziri zemin şeklinde ifadesi telaffuz edilmiştir. Öncelikle bu kavramları bir de dönemin mimarlarından, mimarlık sözlüklerinden açılımını bulduğumuzda bildiğimiz üzere yerin altında inşa edilen kısımlarındaki mimari öğeler nedir bunlar? Sarnıçlar, mahzenler, su yolları, maksemler, ayazmalar, kuyular, çukur çeşmeler ve yangın havuzları. Bunlar mimari öğe olarak yer altına insanların inşa ettiği,
Somut örnekler diyelim biz buna.
evet, <laughs> somut örnekler.
Peki soyut deyince mesela şimdi ben kendi notlarıma baktığımda ta Tursun Bey, yani Fatih Sultan Mehmet'in resmi tarih yazıcısı olan Tursun Bey'den başlayarak da hep bir yer altının varlığı da biliniyor, öyle değil mi?
Elbette ki yani mağaradan kente evrilme sürecinde insanlar yeryüzünü bayındır kıldılar. Yerin üstünde inşa ettikleri kadar yerin altında da barınma, dini ritüeller, sığınma, ulaşım, su iletimi, depolama amaçlı mimari çalışmalar yapmışlar. Bunları İstanbul'un fethiyle birlikte Roma'dan devraldığı su yolları ilk yeraltı yapılarıyla ilgili ulaştığım bilgiler arasındaydı.
Mesela ne yazıyor Tursun Bey? Bu tarihi Ebu Feth, yani Fethin Babası isimli tarihinde bu yeraltı yapıları ile ilgili Fatih Sultan Mehmet'in bir tasarrufu olmuş mu?
Fetihle birlikte elbette ki Osmanlı şehri imar ve inşa faaliyetleri başlamıştır. İskan edilmek üzere. Bunda ilk dikkati çeken su. Suyu getirme ve suyu halkı suya kavuşturma amacıyla su yolları tamir edilmiş ve yeni su yolları yapılmıştır. İlk yeraltı faaliyeti böyle başlamış.
Hemen bir yüzyıl sonra da çok değişik bir şey oluyor. Bu dönemde yazılmış olan bir Osmanlı tarihinde şehrin hali hazırda Bizans zamanında iki kat yapıldığını yazmışlar. Bir de bu her türlü deprem, su baskını, herhangi bir doğal afet sırasında da yangın gibi, yağma gibi durumlarda da Bizanslıların iki kat yapmasının sebebini açıklamışlar. Olur da bu musibetler baş gösterirse halk buraya iniyor, burada yaşıyor ve bunlar geçince yeniden çıkıyormuş diye bir şey yazmışlar. Doğru değil mi?
Tabii ki Tevarih Ali Osman'da bu anlattığınız menkıbeyi de ben dile getirmiştim.
Dersime çalıştım ben.
<laughs> Emeğinize sağlık, bana da yardımcı oluyorsunuz. Şehrin altına büyük binalar yapmadan önce çok büyük çukurlar kazılarak anlattığınız menkıbeyi de detaylı anlatarak bu şehrin iki kat olduğundan bahsedilmiş. Bu Frenk ve Bizans kaynaklarından Osmanlı müelliflerinin yazma eserlerine devşirdiği menkıbeler olarak geçmiş. 18. yüzyıla geldiğimizde Osmanlı düşünürlerinden Erzurumlu İbrahim Hakkı kainatın aynı yüzeyleriyle aynası olan dünyayı anlatırken dört ana unsur, anasırı erbayı, ateş, hava, toprak ve suyu anlatırken Talak suresinin açıklamasını yapar. Yedi kat gökleri ve yerin yedi kat altını bir şemayla tasvir etmiş müellifimiz. Çok ilginç ve güzel bir şemaydı. Bu şema İslam inanışıyla bir insan yaşadığı zaman şemanın ortasında bir Kabe resmi var. Kabe'yi yeryüzünde veya yer çizgisi olarak yapmış. Yerin sıfır noktası. Altına cehennemin yedi kapısıyla inilen cehennemi tasvir etmiş. Eğer yeryüzünde salih amel işlerseniz yedi kat göğe, cennete. Eğer kötü bir ahlaka sahipseniz de cehennem yerin yedi kat altına gideceğimizden bahsetmiş müellifimiz.
Gerçekten öte dünya inancıyla ilgili tamamlayıcı bilgiler İbrahim Hakkı'nın kaleminden çıkmış olan ama o dönemin günlük yaşamında da yansımış bir şeyler var mı? Şunu sormak istiyorum. Bu dönemde tabii yeni yeni gelişmeye başlayan bir de nesir tarzında yazılar var ve haliyle Osmanlı'nın sosyal hayatından da İstanbul içerisindeki bir takım yansımalar görüyoruz biz bu satırlarda. Bu satırlar arasında da yeraltı algısıyla ilgili gizemli, efsunkar, işte bilinmeyen kavramları yansıtan, biraz illegal durumları anlatan şeyler çıkıyor mu karşımıza?
Osmanlı klasik döneminde meddahların ve kıssahanların anlatıla gelen hikayeleri 18. yüzyılda artık mecmualar şeklinde yayınlanmaya başlamış. Bunlardan bir hikayemiz de Tayyarzade Binbir Direk Batakhanesi. Yeraltının hem somut hem de soyut anlamının birlikte işlendiği çok güzel bir hikaye. Hikayemiz şöyle başlamakta. Defterdar Hüseyin Efendi görevinden alınıyor ve evinde üzgün bir hayat yaşarken yaveri Tayyarzade ile birlikte keyifli sohbetler yapıyor. Bir gün Hüseyin Efendi sırra kadem basarak ortadan kayboluyor. Yaveri polis ve dedektif intizamıyla İstanbul'un sokaklarını karış karış arayıp efendisini Fazıl Paşa'nın kızı Gevherli Hanım'ın sarayında buluyor. Bu saray nerede? Yani Binbir Direk Sarnıcı'nın üzerinde 40 odalı büyük bir saray. Odalarda meşk fasılları yapılıyor ve zengin adamlar burada meşk fasıllarında servetlerini harcıyorlar. Servetleri bittiği zaman da ceza olarak sarayın bahçesinin altında bulunan bir bindirekte tutsak ediliyorlar. Yani Hüseyin Efendi böyle bir Yeraltı örgütünün avucuna düşmüş. Hikayemiz de 4. Murat döneminde geçiyor. Tayyarzade bu olayı açığa kavuşturup padişaha gidip durumu arz ediyor. Padişah adamlarını göndererek oradaki tutsakları demir kapılı mahzenden çıkartıyor ve Fazıl Paşa Sarayı'nı da bir daha yerine saray inşa edilmesin, inşa edilmesi haram kılınsın deyü yıktırıyor.
Bayağı bir koşuşturmalı ve netameli bir olay silsilesinin neticesinde bu Gevher Hanım'ın konağı da yıkılıyor. Hemen 1001 direğin üzerinde bu Tayyarzade'nin makale yazmış olduğu eserde. Daha sonraki dönemde de yazılıyor mu bu yeraltı ile ilgili? Şimdi şundan soruyorum. Şimdi popüler edebiyatın kollarından bir tanesi de yeraltı edebiyatı. Biraz daha böyle karanlık olayları barındıran ve buna bağlı olarak da gizemli konuları ele alan yeraltı edebiyatı günümüzde oldukça popüler. O dönemde de var mı böyle bir şey? Bir yeraltı edebiyatından söz edebilir miyiz Osmanlı'da?
Elbette ki İstanbul panoramasında yeraltı yapılarının 19. yüzyılda artık hikayelere konu olarak ilk nüvelerini verdiği dönem diyebiliriz. Bunun akabinde 1920'li yıllarda, 1914 yılında pardon, Milli Cinayet Koleksiyonu bir seri şeklinde Kanlı Peri, Kara Cadı gibi hikayelerin anlatıldığı, burada da kahramanımız suyolcu Derviş Ağa. Bir suyolcu, yani yer altındaki su yollarını tamir eden suyolcumuz Ayasofya'dan bir gün tamir etmek için indiği su yolundan ilerleyerek bir keşif serüvenini anlatıyor. Sultanahmet'i bir tasvir ediyor ki anlattığı yer muhtemelen 1001 direk, çünkü orada direkli bir sarnıç, büyük bir yer gördüğünden bahsettikten sonra ilerliyor ve Gedikpaşa'dan çıkıyor. Gedikpaşa'dan sonra Vefa'ya doğru bir yol çıktığını keşfediyor ve Vefa'daki yerin büyük bir memleket artık, yani İstanbul'un 2 metre altında büyük bir yeraltı memleketi olduğundan bahsediyor. Bu yeraltının kabul tipleri de devletten kaçan yeniçeriler, hırsızlar, katiller, bir nevi sistemin dışına itilmiş insanlar yeraltının figürleri oluyor. 1922'de de Taka Basmaz Zihni'nin Korkunç Mahzenler, o da gene bir yeraltı hikayemiz. Yeşilköy'de zengin bir iş adamının konağından kaçırılarak sırra kadem basan bir ölüm hikayesi. Yani nasıl öldürüldüğü araştırırken iki hafiyemiz evinin yakınında, evinin altındaki mahzenden giden bir yolla yakınındaki Küçükçekmece yakınlarındaki bir taş ocağın olan mahzende, orası da bir cinayet mahzeni olarak yani tasvir ediliyor. Hatta burada mumyalandığı, soğuk odalar olduğu, yeraltının işte soğuk, karanlık ve ürkütücülüğünün ölümle eşleştirildiği bir hikaye gene.
Vay, çok ilginç ve zengin bir yanı varmış Osmanlı yeraltı edebiyatının. Beni asıl ilgilendiren yere gelmek istiyorum. Evet, soyut kavramlar ve Osmanlı algısındaki yansımaları oldukça güzel, eğlenceli. Sabaha kadar da sohbet edebiliriz ama <laughs> malumunuz programın da belli bir sınırı var. Biraz da toparlamak gerekiyor. Benim asıl merak ettiğim şey şu. Yer altına indiniz siz ve bayağı bir yeri keşfederek de yeniden ortaya çıkartarak bunları kayıt altına aldınız. Hem görsel hem de yazınsal olarak. Şimdi şunu öğrenmek istiyorum ben. Buralara girerkenki ruh durumunuz nasıldı? O merakın vermiş olduğu cesaretle mi girdiniz? Ya bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete <laughs> şeklinde böyle mi bir giriş vardı oralara?
Yeraltının heyecanıyla birlikte aslında bir gerçekliği keşfetmenin, gözlerimle görmenin heyecanıydı. Osmanlı belgesinde okuduğum, yani 19. yüzyılda yazılmış bir belgenin bana tariflediği yeri görmenin heyecanıyla oranın ürkütücülüğü ve korkutuculuğu hiç aklıma gelmedi. Zaten bu yapılara profesyonel bir ekiple indim. Dalgıç ve mağaracılarla birlikte indim. Gerekli ekipmanlar, güvenliğimiz için gerekli önlemler alınmıştı. Motivasyonum o belgede yazılmış Osmanlı katibinin kaleme aldığı belgeyi görebilmek. İşte ya tamir belgesi oluyor ya da ölçüleri verilmiş oluyor ya da susuzluk arayışıyla keşfedilmiş. Osmanlı döneminde de keşifler var. Yani Osmanlı Bizans yapılarını bir Osmanlı kalfası yere çekici vurduğu zaman hafriyat çalışmasında bir yeraltı mahzeni çıkıyor. Bunu kaleme alıyor. Bunu resmi bir belgede işlemiş. Şu yerde çalışırken bir mahzen çıktı. İşte Bizans'tan kalma bir döneme ait olduğu düşünülüyor diye not düşmüş. Bunu gidip keşfetmek müthiş bir şey yani. Hani anlatılmaz o an <laughs> yer altına <laughs> inmeyi canhıraş.
O kadar keyifli ve iştahlı tasvir ettiniz ki onu gayet iyi anladım ben. Yani o sesinizdeki o yeniden duyduğunuz heyecan bunu bir şekilde yansıtıyor bize. Girdiniz diyelim bu yeraltı yapılarına. Siz gördüğüm kadarıyla bunları bir sınıflandırmışsınız. Sarnıçları yazmışsınız, çukur bostanları yazmışsınız. Bunlardan hep kısa kısa birazdan bahsedeceğiz. Su yolları, maksemler, kuyular, ayazmalar, çukur çeşmeler, yangın havuzları ve bir takım arkeolojik kalıntılar olarak bunları şey yapmışsınız. Şimdi şöyle bir bakınca ben buralara ilk girdiğiniz yer neresiydi? Onu çok merak ediyorum.
İlk girdiğim yer Eminönü'nde Büyük Yenihan olarak isimlendirdiğim su yolu. Literatürde daha önce girilmemiş, yani literatürde yeri olmayan bir su yoluydu. Ben bunu bir Osmanlı su yolu haritasında keşfettim. Saha çalışmasında Büyük Yenihan ki oda başına sordum. Burada bir su yolu görünüyor. Çeşme var dedi burada ama daha sonra bize yerini gösterdi. Gerekli izinleri aldık han sahibinden ve ilk girdiğimiz yer 86 metrelik bir su yoluydu.
Oo, 6 metrelik bir su yoluna girdiniz Büyük Yeni Han'da.
Evet, aktif su akışı olan bir su yoluydu hem de. Yani künklerle su akıyor tabii. Yani şu anda eski, eski dönemde künklerle olan, günümüzde artık İSKİ'nin çektiği su hattıyla ve yine de aktif su akışı da olan bir su yolu.
Siz bunları sınıflandırmışsınız gayet güzel bir şekilde. İşte sarnıç, çukurbostan, maksemler, su yolları vesaire filan. Şimdi biraz da onlara gelmek istiyorum. Benim sevdiğim şeylerden bir tanesi etimoloji, yani kelimelerin köken bilimidir. Buradan belki hani kelimelerin anlamlarından yola çıkarak sizin sahip olduğunuz tecrübeye sahip olmasak da bir parça anlayabiliriz diye düşünüyorum bu yeraltı yapılarını. Mesela en başta, listenin en başında sarnıçlar var. Sarnıcın kelime anlamı tam olarak nedir?
Arapça kökenli sıhriç kelimesi çukur yerde su toplanması için yapılan havuz manasına gelir. Osmanlı döneminde Türkçe'ye geçişte tahrifata uğrayarak sahriç ve sahrınç şeklinde telaffuz edilirken zamanla sarnıç haline almıştır.
Sarnıç, yani bunların yapılma amacı su depolama ki zaten doğru bir isimlendirme var. Peki toplam kaç sarnıç Osmanlı belgeleri ışığında siz çalışmanıza aldınız?
Osmanlı belgeleriyle tespit ettiğim 128 sarnıç var. Bunların 81'i günümüzde mevcut. Diğerleri ya kayıp ya da arkeolojik mimari kalıntı şeklinde.
Anladım. Bu sarnıçların hepsi yer altında mı yoksa yerüstü sarnıcı olarak kullanılan yerler var mı? Hani sizin çalışmanız ağırlıklı olarak yeraltı olduğu için soruyorum bu soruyu.
Sarnıçlar mimari olarak ya tam gömülü, ya yarı gömülü ya da yer üstüne yapılmış şeklinde. Yer üstüne yapılmış olanlar genellikle Osmanlı döneminde yapılmış olan sarnıçlar. Bunlar genellikle de yangına karşı tedbir amaçlı yapılmış su havuzları.
Sizin çalışmanızda yapmış olduğunuz araştırmalara bağlı olarak kaç tane sarnıç keşfettiniz?
128 sarnıç keşfettik bu çalışmada. 81 sarnıç günümüzde mevcut ama diğerleri kayıp ya da arkeolojik mimari kalıntı şeklinde. Bunlardan bir fiil 14 tanesine ekiple girdim. Pek çoğunu kapaklarından kendim giriş yapamadım. Pandemi sürecinde çalışmam birazcık sekteye uğradı. Kapaklarından girip çektim. Ama yaklaşık herhalde 120 tanesini, yarısını görmüşümdür. Birçoğunu gördüm kayıpların dışında. Yarısından fazlasını da görmüş olabilirim.
Sizin çalışmanızda da bazı camilerin etrafında ve hatta avluların içerisinde çeşitli sarnıçların olması. Şimdi İslam anlayışına göre durgun su, bakteri, yosun vesaire bir takım kir barındırır. Ama sarnıçların cami etrafında olması da onların kullanıldığına dair bir işaret veriyor bana.
Şimdi size şunu soracağım. Osmanlı bunları kullanmış mı, kullanmamış mı? Ben genelde anlatımlarımda Osmanlı İslami gelenekten dolayı bunların kullanılmadığını, bu suların kullanılmadığını söylüyorum ama oldukça fazla cami etrafında sarnıç olması da benim kafamı karıştırıyor işin açıkçası.
Su iletimi İstanbul için Osmanlı refleksinin de hanım sultanlara, devlet bürokratlarına kadar suyu İstanbul'a getirme ve halkı abad etme hem hayır hem de en büyük görevleri olmuş. Belgelerimin çoğunluğu 19. yüzyılda daha çok belgelerim yoğunlaşıyor ve hepsi sarnıçların tamir edilmesi, keşfedilmesi ve su amaçlı kullanılması üzerineydi. Belgelerin diliyle konuştuğumda evet böyle bir söylem günümüze kadar ulaşmış, böyle bir söylem var. Buna şöyle ben de kendi kendime de şöyle bir soru sordum. Bu kadar tamir, onarım ve dediğiniz gibi camilerin altına dahi yapılan sarnıçlar neden yapıldı? Cevaplarımdan biri ya bu sarnıçların hepsi su yoluyla bağlantılı olduğu için sürekli sirkülasyonu olan bir devir daim söz konusu bu sarnıçlarda. İki, Osmanlı bu suyu ya yağmur hasadıyla olan sarnıçları da belki yağmur hasadından dolayı hiçbir sirkülasyonu olmadığından dolayı bahçe sulamakta kullandı. Ama diğerlerini su yolu bağlantılarıyla olanı yeme, içme ve her türlü ihtiyaçta günümüzdeki gibi kullandı. Çünkü bu kadar sarnıcı yapmaz ve tamir etmezdi.
Tamir etmezdi. Bu yağmur hasadı dediğiniz yapılar yağmurun toplandığı yapılar. Yanlış anlamadım değil mi?
Doğru anladınız. Yağmur hasadı sarnıçların hiçbir su yolu bağlantısı olmayarak dünyanın birçok yerinde sadece üst tabakadaki topraktan süzülerek sarnıca inen ve depolanan yağmur hasadı sarnıçları da mevcut. İstanbul'da var mı yok mu sorusunu hemen akabinde soracaksınız. Bunu ben çalışmamda keşfedemedim. Çünkü su yolu bağlantılarını keşfetmek artık İstanbul'un yer altında mümkün değil. Yapılan hafriyat çalışmalarıyla mümkün değil.
Programın sonlarına doğru gelirken de sizin sınıflandırmanızda gözüme çarpan diğer başlıklara da bir dokunmak istiyorum. Mesela Çukurbostanlar. Benim aklıma hemen Yavuz Selim'deki Çukurbostan geldi. Bu Çukurbostanlar arasında neler var? Günümüze ulaşanlardan bahsediyorum tabii ki.
Eski dönem müellifleri araştırmalarında bunların büyük su havuzları olduğunu kimisi böyle söylemiş, kimisi de askerin barındığı yerler olarak isimlendirilmiş ama Osmanlı belgelerinde buralar devletin mülkü ve mahalle vasfında kullanılmış. Emlak satışı yapılmış, dükkanlar olmuş. Gibi Yavuz Selim'dekinde cami mevcut. Altı Mermer'deki mülk satışına daha çok konu olmuş. Çalışmamda bir Çukurbostan'da ben Ekrem Hakkı Ayverdi haritasına dayanarak Topkapı Sarayı'nın bugün askeri alan içerisinde bir Çukurbostan işaretlenmiş. Ama günümüzdeki topografyaya bakınca bana da mantıklı geldi ama tabii bilimsel olarak burası Çukurbostan'dır demesem de siz de oradaki o büyük duvarın altında bir çukuru ve denize olan eğimi fark etmişsinizdir. Ekrem Hakkı Ayverdi haritasında burasında Çukurbostan olduğu çizimi yapılmış. Başka hiçbir kaynakta rastlamadım. Ama Osmanlı döneminde bu büyük çukurlar mahalle formunda işlevlendirilmiştir.
Ha, yani burada mahalle kurulmuş.
Miri arazi olarak satılmıştır. Evet, Çukurbostanların içerisinde mahalle kurulmuş. Hatta Yavuz Selim'dekinde cami de mevcut.
Evet, ondan soracaktım ben de. O cami o mahallenin camisi miymiş?
Evet, Çukurbostan Camisi. Aslında Yavuz Selim'de yakın. Tabii çukurda olup yukarı çıkmak Yavuz Selim'e kadar ne kadar? <laughs>
<laughs> Doğru, hemen Yavuz'a <laughs> aynen öyle. Yine sizin çalışmanızda çok da beklenmedik bir şekilde Osmanlı belgelerinde karşımıza çıkan bir ayazma kavramı var. Ayazmalar ağırlıklı olarak Rum Ortodoks kiliselerinin kutsal su kaynağı olarak anılmış olsa da Osmanlı belgelerinde de kayıt altına alınmışlar. Sizin bu ayazmalarla ilgili çalışmanızda karşınıza çıkan ilginç şeyler oldu mu?
Arşiv belgelerinde Osmanlı döneminde İstanbul'da Bizans'tan intikal etmiş meşhur ayazmaların dışında da bilinmeyen ayazmalar bulunuyor. Bulunan ayazma cemaat liderlerine danışılarak bunların kutsal olup olmadığı tespit ediliyor. Cemaat lideri konu hakkında görüş bildirildikten sonra da bunun tasarruf hakkı devrediliyor. Örneğin Topçular'da Hüseyin Paşa'nın bağında 7-8 sene önce zuhur etmiş bir ayazmayı Rum Patriği ne soruyorlar. Gezmiş olduğu ayazmanın daha önce tanınmış bir ayazma olmadığı yönünde İstanbul Polis Müdüriyeti'ne görüş bildirmiş. Yine 9 Kasım 1896 tarihli başka bir belgede de Beyazıt Meydanı'nda ortaya çıkan ayazma Rum Patrikhanesi'nden gerekli bilgiler dahilinde ve devletin menfaati doğrultusunda uygulamalar yapılmış. Yani sorulmuş ama bilinip bilinmediği konusundaki anlaşmazlıktan sonra da daha sonra devletin menfaati doğrultusunda bu ayazma da kapatılmış bir ayazmadır.
Müslüm ve gayrimüslim tebaa arasında herhangi bir karışıklık çıkmasın diye anladığım kadarıyla böyle bir tasarruf yoluna gitmiş.
Bu ayazmada öyle bir şey olmuyor. Şöyle, Beyazıt Meydanı'ndaki yol yapımı sırasında bir ayazma ortaya çıkıyor. Patrik bunun tanındığını söylüyor. Ama daha sonra burası yol geçtiği için, yani yolun altı yol çalışması sırasında olduğu için tekrar kapatılıyor.
Valla şimdi bayağı bir daldan dala atladık. Yok işte Soyut kavramlar, somut kavramlar, sarnıçlar, çukur bostanlar, maksemler filan derken bayağı bir sohbet ettik. En son bitirirken şu yangın havuzları diye bir başlık açmışsınız. Bunlar ne ola ki diye size sorayım programın sonlarına doğru.
Osmanlı'da biliyorsunuz İstanbul'da patlıcan yangınları çok <laughs> meşhur olmuş.
Patlıcan mevsimi geldiği zaman İstanbul'da herkes sabahlara kadar uyanık oluyor.
Bu sebeple de Osmanlı hükümeti yangına karşı tedbirler için üretilen su mimarisi örneği de yangın havuzları. Yangın havuzları inşa edilmiş 19. yüzyıldan itibaren. Çalışmada bunları da kayıt altına almak istedik. Bunlar yarı gömülü ya da yer üstün şeklinde inşa edilmişlerdi. Ahmediye Camii sarnıcı da yer altında bir sarnıç olmasına rağmen bu dönemde bir yangın havuzu olarak kullanılmış ve kayda geçmiş havuzlardan birisidir.
Bunlar genelde daha çok Selatin camileri, yani sultanlar adına yapılmış olan camilerinin avlularında oluyor yanlış bilmiyorsam. Çünkü benim bildiğim Fatih Camii'nin avlusunda.
Şöyle de diyebiliriz, İstanbul'daki Selatin camiler dağılımına bakıldığı zaman zaten bölgelere ayrılmış şekildedir. Her tepede cami. Ayasofya ve Sultanahmet'te yangın havuzu var. Beyazıt Meydanı'nda.
Aa, onları bilmiyorum, bir de o kadar da gideriz yani.
Günümüzde Arasta Çarşısı tarafında kalıyor Sultanahmet'teki. Ayasofya'daki kayıp, ben çalışmamda tespit edemedim. Beyazıt Meydan'daki açık havuzu muhtemelen yangın havuzu olarak inşa etmişlerdir diye düşünüyorum. Çünkü Beyazıt'taki de tespit edemedim. Resimlere baktığımda oradaki büyük havuzun yangın havuzu olduğunu düşünüyorum. Laleli Camii'ndeki yine kayıp. Ama Fatih Camii, Süleymaniye Camii ve
Valla yani bayağı bir gezdik dolaştık, çok da böyle önümüzü görmeden. Gerçi sizin yapmış olduğunuz çalışma öyle güzel bir kılavuz oldu ki bize, programın süresi malum olduğundan çok fazla da derinlere gidemedik. Belki de çoğumuzun göremeyecek olduğu yerleri yapmış olduğu bu güzel çalışma ve paylaşımlarıyla beraber Arzu Ulaş'ın hem kaleminden hem görsellerinden, şimdi de sesinden tanıma fırsatı yakaladık. Bu güzel programa, bu güzel daveti reddetmeden geldiği için sizin huzurunuzda bir kez daha teşekkür edeyim Arzu Hanım'a ve son sözlerini alarak programı da yavaş yavaş bitirelim diye düşünüyorum.
Öncelikle ben teşekkür ederim. Osmanlı belgeleri ışığında 285 tane yeraltı yapısı tespit ettim. Bu yapıların 59'u günümüzde artık yok. Hiçbir eser kalmamış. Bir kısmı da arkeolojik mimari kalıntı şeklinde. Yani zamansal film kesiti gibi işlerliğinden kopuk, herhangi bir çeşme, herhangi bir tonoz kalıntısı. Hepimiz bunu İstanbul sokaklarında yürürken görmüşüzdür. Bu nedir acaba dediğimiz ama artık bir anlam ifade etmeyen, işlevselliğini bile keşfedemeyeceğimiz yapılar. Zaten amacımız o İstanbul'un görülmeyen yeraltı silüetini Görünebilir kılmak. Çektiğim videolar, bunları insanlarla paylaşmak. Hani dediğimiz gibi sizi bile heyecanlandırdım gerçekten. Bu yapılar kaybolup gitmeden hafızalara işlensin. Görüntüleriyle, sayılarıyla. Yer altını çalışmak benim için bir serüvendi. Gerçekten küçücük bir kapak bulmak, kent silüetinde yok, hafızalarda yok. 18. yüzyıl, 19. yüzyıl belgesinde bir belgenin izinde gidip o yerleri keşfetmek. Kimisi literatürde vardı, kimisi yok. Paslı kapaklardan o yapıların küf kokan hikayelerini sizlerle paylaşmak benim için de çok keyifliydi. Umarım arşiv belgeleriyle İstanbul restorasyon çalışmalarında ve İstanbul imar çalışmalarında dikkate alınarak bundan sonraki yapılacak faaliyetlerde yeni çalışmalara imza atılır.
Efendim bugün Arzu Ulaş Hanım'la beraberdik. Onun elinden çıkmış olan Osmanlı Belgeleri Işığında Yeraltı Yapılarının İncelenmesi adlı tezini konuştuk. Onun tecrübelerini, hislerini ve onun yaklaşımını kendi sesinden dinledik. Bu program süresince sürçülisan ettiysek affola diyelim ve önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Bu programı dinleyen, dinlemeyen veyahut da tavsiye edip bizim ailemizin daha da büyümesini isteyen herkese mutluluk, sağlık ve esenlikler diliyorum. Görüşmek üzere.